O kadın değil, sen rezil ettin beni böyle sen. Hangisine kızayım? Ha, hangisine kızayım? Abinin karısını sıkıştırdığın için mi? Bir halt edip yakalandığım için mi? Ha? Yoksa senin yüzünden evlatlarımı kaptırdığım için mi? Konuşsana!
Kurbanın olayım bey. Ne olur yapma. Kurbanın olayım.
Madem dul yengene gönlünü kaptırdın, bunun yolu yordamı bu mu? Sen gelenek görenek bilmez misin it? Konuşsana! İler tutar tarafın yok senin. Yıkıl karşımdan, defol, yıkıl!
Dede bu nasıl olur ya? Gitmeyeyim ben.
Kader, kes! Kader diyeyim, çık dışarı. Hasan'ım olmaz. Devletin kestiği parmak bu. Karşı gelinmez.
Nasıl gelinmez dedem? Babamı kaçırdın. Bizi de kaçır. Şimdi gidek geçek sınıra.
Sonu sadece gözyaşı oldu. Siz babasız kaldınız. Babaanneniz evlatsız. Olmazı oldurmak yok artık Hasan. Aklımızı kullanacak.
Pes ettin yani.
Can bedenden çıkınca pes eder Yakup Taşkın. Öncesi mümkünsüz.
Ne yapacak o zaman dede?
Devlet baba da hata yapar diyecek. Merak etmeyin. Ben sizi gittiğiniz gibi geri getireceğim.
Nasıl?
Görücünüz.
Hoş gelmişsin birader.
Abim ne demek? Keşke daha önce diyeydin. O Gülperi'yi durduracak bir şey yapardık.
Ben de tam bunun için çağırdım sizi. Halim, sen amma oğlunla bir mırra iç.
Emmi?
Ben bir babanla konuşayım, çağıracağım seni.
Baş üstüne. Ne diyorum?
Songül, bize bir bak.
Abi, Ejder boynunu bükmüş. Ama deyim sağa, bütün daşkınan onu konuşuyor. Bu adamların çenesini kırmamız icap ediyor.
Sence Yakup Daşkın bunu düşünmez mi Süleyman? Kulağını aç, beni iyi dinle. Hem Ejder'in ayıbını örtecek, hem de evlatlarımı geri getirecek bir düşündüğüm var.
Neyse söyle, aşireti ayağa kaldıralım.
Sen Ali'ye, oğluna sahip çık, haneni geçir, bana yeter. Babanla konuştuk, dertleştik az. Bilin, mahkeme torunlarımı benden aldı.
Ya bileyim ammi ya. Duydum. Yani sen de beni bilin. Ben emrine amadeyim.
Evvela bana şunu de hele. Sen benim Bedriye'yi hala isteyin mi?